Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar madem Yıldız Tozu şehri açılmaya yaklaştı, o zaman biz de böyle ışıltılı ışıltılı pembiş pembiş farlarımızı süreriz, süsleniriz ve öyle video çekeriz. Evet arkadaşlar, Seval Games sizin için yine sürprizlerle geldi. Arkadaşlar biliyorsunuz Yıldız Tozu şehrinin önümüzdeki hafta açılacağını biliyoruz. Yalnız şöyle bir durum var. Yıldız Tozu şehri açıldığında bize yeni hediyeler verecekmiş. Bu hediyelerden bir tanesi de arkadaşlar çok güzel renkli pembiş valizler. Umarım bir an önce gelir, bir an önce hediyelerimizi alırız ve Avatar World'e devam ederiz. Avatar dünyasında eğlenmeye devam ederiz. Şimdi hikayemize geçebiliriz. Anne lütfen artık, lütfen. <laughs> Daha ne kadar uzun sürecek bu ceza? Hayır Seval, daha cezan yeni başladı. Telefonunu, tabletini, hiçbir şeyini bir daha eline alamayacaksın. Hayatım ne oldu? Canım haberin yok mu? Söyledim ya sana. Ha tamam tamam canım, hatırladım şimdi. Seval, senin yaptığın çok büyük bir yanlıştı. Sınav kağıtlarını izinsiz almaman gerekiyordu. <laughs> Tamam ya, of, gidiyorum odama işte. Hayatım sen çocuklarla ilgilenir misin? Biz Seyhan'la alışverişe gideceğiz. Tamam canım, gidebilirsiniz. Hayatım arabanın anahtarını verir misin? Hem mutfak alışverişi yapacağım. Baksana dolapta hiçbir şey kalmamış. Tamam canım, getiriyorum hemen arabanın anahtarını. Gideyim de Seyhan'ı alayım. Alışverişe gidelim. Hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk ablacığım. Nereye gidelim? Abla üstüme başıma bir şeyler alalım. Kaç gündür hep aynı şeyleri giyiyorum. Tamam canım, market alışverişi de yaparız. Arkadaşlar Suzan ve Seyhan kız kardeş günü yapıyorlar. Evet, alışveriş yapacaklar. Kendilerine bir şeyler alacaklar. Mutfak için alışveriş yapacaklar. Ay ben de çok severim biliyor musunuz arkadaşlar, alışveriş yapmaya bayılırım. Ve yanımda sevdiğim bir arkadaşım ya da kız kardeşim varsa onunla alışveriş yapmaya daha çok bayılırım. Çünkü kız kıza gezmek daha eğlenceli. Arkadaşlar benim de kız kardeşim var. Biliyor musunuz, öz kız kardeşim, onun da ismi Seyhan. O yüzden ben buradaki karakterimin ismini Seyhan koydum. Normalde bu karakterin ismini Seval koyacaktım ama Suzan koydum. Suzan daha çok hoşuma gitti. Gel canım, şöyle hemen istediklerimizi alalım. Geliyorum ablacığım. Pardon canım. Ay bizim çocuklar spagettiye bayılıyorlar. Abla bizimkiler de diye yiyorlar. Un alayım. Çocuklar kek istiyor. Beslenmeye bir şeyler hazırlamaktan çok sıkılıyorum.
Ay abla sorma. Kreşe gidiyorlar ama yine de beslenme hazırlamak gerekiyor. Şöyle biraz da meyve alalım. Ay abla ben patlıcan hiç sevmiyorum. Sen nasıl yiyorsun? Canım benim yemeleri lazım ama çocukların her şeyi. Ay havuç alayım bari, brokoli alayım. Havuçlu brokoli salata yaparım. Şöyle bizimkileri çilek üzüm alayım. Çilekli tart yaparım. Abla ya nasıl yapıyorsun onu? Bana da tarifini versene. Tamam canım, tabii ki de veririm tarifini. Dur şuradan taze çörek alayım. Ay makine bozuk galiba. Şuradan ekmek alayım. Enişten ekmek yemeden doymuyor. Şöyle. Ay ne oluyor? Ekmek niye gelmiyor? Ay arkadaşlar burası niye ekmeği almıyor? Uf, şunu alıyorum bari, bunu alıyormuş. Abla ben de şunu alayım da sen öğretene kadar. Aa, akşam yemeği bize gelsenize abla. Tamam canım, olabilir. Bir Volkan'la da konuşayım. Tamam ablacığım, gelirseniz çok memnun kalırım. Ay tavuğu çok aldım. Neyse buzluğa atarım. Ben de şöyle et ve balık alacağım. Abla eniştemi bir arasana, ne diyecek? Canım gidince söylerim. Ay, çocuklara süt alayım. Ay abla ben de kendime şu shake'lerden alacağım. Çok seviyorum bunları, içeceklere bayılıyorum. İyi tamamdır, bitti. Hadi gidelim ablacığım. Ay hanımefendi kasadan çekilir misiniz lütfen? Ay üf. Şunların hepsini alacağım. Ay patlıcanımı yedi kasiyer. Şunları okut çabuk. Arkadaşlar kasiyer patlıcanımızı yedi. Ver bakalım şunları. Şöyle koyalım. Tamamdır. Şöyle alayım. Hı. Ay şu makarna niye sığmaz ki? Şöyle aldım. Hadi canım sen de bitir alışverişini. Abla gideceğiz değil mi mağazaya? Gideceğiz canım, söz verdim ya sana. Ay ben de şunları alayım. Ay benim brokolimi de yeme sakın. Şunların hepsini alacağım. Aferin sana. Geçir bakalım şöyle kasadan. Şöyle şunları bırakalım. Arkadaşlar en güzel şey sevdiğiniz bir arkadaşınızla yaptığınız aktivite, kız kardeşinizle, arkadaşlarınızla gerçekten çok eğlenceli oluyor. Şimdi kız kıza mağazaya gidiyorlar. Hanımefendi elinizdekilerle içeriye giremezsiniz. Ne oldu, neden giremiyoruz? Hanımefendi elinizdeki şeyler etrafa bulaşabilir. Tamam canım, bırakalım şöyle. Sen niye böyle konuşuyorsun? Sen benim konuşmamla mı dalga geçiyorsun? Ya hayır, olur mu öyle şey, dalga geçmiyorum. Sadece birazcık değişik geldi. Ben biraz hızlı hızlı konuştuğum için böyle konuşuyorum. Buralar ne dağınık ya böyle. Yoksa Seval Games mi dağıttı buraları? <laughs> Ay evet ya, Seval Games geliyor dağıtıyor buraları. Arkadaşlar. <laughs> <laughs> Karakterlere yeni seslendirmeler yapmak istiyorum ama bu kadar <laughs> oluyor demek ki. Nem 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 diye konuşuyoruz. Ay ablacığım şunlara bakayım. Abla şu çok güzel. Bak bunu ben çok beğendim. Nasıl oldu? Ay canım çok yakıştı, alabilirsin. O zaman sen bize şuradan bir çanta ver bakalım, ben aldığım her şeyi bunun içerisine koyayım. Abla şu takımlar çok güzel. Sen de bunlardan alsana. Bak sana çok yakıştı. Ay canım gerçekten çok güzelmiş. Ay Seyhan sen zorla insanı masrafa sokarsın. Ay ben şu küpeleri de deneyeceğim bakayım. <gasps> Abla çok güzel oldu. Acaba şununla daha mı güzel olur? Ay evet, bu renkler de yakıştı. Ben bunu alacağım. Şöyle şuraya kasaya bırakayım. Abla bu renkte aynısı var zaten, onu istemiyorum. Bakayım bunun altına bu nasıl olur? Abla bu daha güzel oldu ama şortu da çok güzel. Evet kardeşim, sana hepsi yakışır. Ben de şu takımı çok beğendim, mavi. Şunları da alalım. Pembeyi de alayım ya. Hazır alışverişe çıkmışken hepsi bir aradan çıksın. Ay yine kendimizi tutamadık, bir sürü şey aldık. Şuna bakayım. Ay bunlar da çok güzel. Eşofman gibi evde çok rahat olur. Evet abla bakayım. Gerçekten çok rahat. Şunlar da olacak canım. Tamamdır. Şunları da koyalım şöyle. İşte oldu. Seyhancığım ben senden sonra alırım, tamam mı? Tamam ablacığım, bak gelin tamam mı akşam? Tamam canım, geliriz. Ay abla bir sürü alışveriş yaptık. Ay ne yapalım canım, ihtiyaç ihtiyaç. Seni evine bırakayım da ben de gideyim. Tamam ablacığım, teşekkür ederim. Ay şuna bak, bir sürü şey aldım. Gideyim de eve bir an önce yerleştireyim şunları. Tamam canım, görüşürüz. Bye. Öptüm seni. Çok yorulmuşum. Şunları hemen dolaba yerleştireyim. Ekmeği de koyalım bozulmasın. Şu yumurtaları şöyle rafa dizelim. Ya bu niye böyle oluyor ya arkadaşlar? Bak bunları böyle yan yana koyamıyoruz biliyor musunuz? Üst üste kalıyor, oluyor. Bakın şimdi. Bunu da yanına koymaya çalışacağım. Üstüne geliyor. Neyse artık şunları da şöyle yapalım. İşte tamamdır. Tekrardan bir daha alışverişe gitmem gerekecek. Ama bu sefer Volkan'la giderim. Çok yoruluyorum. Hayatım, Seyhan akşam yemeğe çağırdı. Gider miyiz? Tamam canım, gideriz. Evet arkadaşlar, bir hikayenin daha sonuna geldik. Kız kıza gittiler. Abla kardeş alışveriş yaptılar. Mağazaları gezdiler. Her şeyleri yaptılar. Şimdi ailecek yemek yiyecekler. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.